O zaman kardeşler ikinci Bayezid dönemiyle devam ediyoruz olaya. Bu döneme çok dikkat et çünkü ne diyoruz bu döneme? Yükselme içinde duraklama dönemi. Çünkü yatış. Yatış dönemi. Adam yatmış. Niye? Fetihler tamamen durma noktasına gelmiş. Ne zaman? İkinci Bayezid döneminde. İşte kardeşi Cem Sultan da diyor ki lan oğlum tahtı benim ele geçirmem lazım. İçeride bir mücadele dönüyor. İç olay Cem Sultan olayı. Ancak Cem Sultan zaman içinde önce Rodos şövalyelerine daha sonra da papalığa yani sığınınca İç sorun dış sorun haline gelmiş. Özellikle A Y T'ci kardeşler buna çok dikkat edin. Bu olaydan sonra Cem Sultan meselesi iç sorunken neye geliyor? Dış sorun haline geliyor. Bizde çok örneği var, anlatacağım inşallah. Başka, bu dönemde İspanya'da zulüm gören Yahudiler Osmanlı'ya sığınıyor. İkinci Bayezid de bunları alıyor. Yorumun ne o zaman T Y T'ci kardeş, Y K S'ci kardeş? Hoşgörü diyeceğiz değil mi buna? Hoşgörü neyi diyoruz? <clears throat> Ay, politikası diyoruz. Başka, bu dönemde Şii bir isyan çıkıyor. Şahmat, Şahkulu isyanı, Şii bir ayaklanma. Güçlükle de olsa ne yapılıyor? Bastırılıyor. Fazla bir şey yok. İkinci Bayezid yatış, yükselme içinde duraklamayı bil. Şahkulu Şiilik, İspanya'daki Yahudiler geliyor. Hoşgörü politikası, Cem Sultan olayı iç sorunken Rodos şövalyeleri ve papalığa sığındığı için dış sorun haline gelmiş. İşte geliyoruz asıl meseleye. Birinci Selim, Yavuz Sultan Selim dönemine. Bu dönemde Safeviler ile çaldıran, çaldıran, çaldıran savaşı yapılmış. Doğu Anadolu Osmanlı egemenliğine girmiş. Kimin elinden? Safevilerden. Başka, bundan bahsetmiştim. Dulkadir oğulları ile Turnadağ Savaşı yapılmış. Aman ya Rabbim, nasıl bir şimşek çaktı, çok fena. Yağmur yağıyor. Turnadağ Savaşı yapılmış. Dulkadiroğullarıyla savaşarak son verilen son beylikti. Hatırla. E o zaman Anadolu Türk Siyasi Birliği hop kesin olarak ne zaman sağlandı? Dulkadiroğullarının Turnadağ'da alınmasıyla. Hangi padişah dönemi? Yavuz Sultan Selim döneminde. Çaldıran Safevi Doğu Anadolu Osmanlı'ya giriyor. Turnadağ, o Turnadağ Savaşı'yla Dulkadiroğulları Anadolu Türk Siyasi Birliği kesin olarak sağlanıyor. Başka? bin beş yüz on altı bin beş yüz on yedi tarihlerinde Mercidabık ve Ridaniye savaşlarıyla Memlükler yeniliyor kardeşler. Mevzu şu. Memlüklerde değil miydi halifelik, kölemenlerde? Evet.
Halifelik kime geçti? Osmanlı'ya geçti. Buradaki kutsal emanetler kime geçti? Osmanlı'ya geçti, yani İstanbul'a taşındı ve baharat yolunun denetimi tamamen kime geçiyor kardeşler? Osmanlı'ya geçiyor. Mesele de şu: İpek yolunun hakimiyeti tamamen ne zaman Osmanlı'ya geçmişti? Söyle. Fatih dönemi Kırım'ın alınmasıyla. Baharat yolunun denetimi ne zaman tamamen Osmanlı'ya geçmiş? Yavuz döneminde Memlüklere son verilmesiyle birlikte geçmiş. E o zaman Yavuz Sultan Selim ilk Osmanlı halifesi olur mu? Olur. Mekke ve Medine'nin hizmetkarı kim oldu? Yavuz Sultan Selim oldu. Ne ile birlikte? Memlüklerin yenilmesiyle, Memlüklerin yıkılmasıyla birlikte artık halifelik Osmanlı'ya geçmiş oldu kardeşler. Ve bu dönemde Celali isyanlarının temelini oluşturacak bir isyan güçlükle bastırılıyor. Bozoklu Celal isyanı bu dönemde çıkmış. Bozoklu Celal Yavuz döneminde, Şahkulu Şii ayaklanması ise ikinci Bayezid döneminde. Yükselme içinde yatış dönemi ikinci Bayezid, Cem Sultan ikinci Bayezid, Yahudilere hoşgörülü yaklaşılması ikinci Bayezid döneminde, halifelik Yavuz döneminde ilk Osmanlı halifesi Yavuz Sultan Selim. Kutsal emanetler İstanbul'a getirildi. Mercidabık Ridaniye savaşlarının sonrasında, yani Memlüklere son verilmesiyle. O zaman son konumuz nereye gidiyoruz? Kanuni Sultan Süleyman'a geçiyoruz. Hop diyoruz. Hop. Değerli kardeşler, Kanuni, Kanuni nereye götürüyorsun beni diyor ya. Birinci Süleyman Kanuni dönemi, Muhteşem Süleyman, Muhibbi mahlasını kullanmış değil mi? Avni kimdi? Avni. Fatih'ti değil mi? Muhibbi kim? Kanuni, Kanuni. Kanuni döneminde Fatih alamamıştı. Bir yer hariç Sırbistan'ın hepsini toplamıştı. Belgrad'tı. İşte Belgrad'ı kim alıyor? Kanuni, Kanuni, Muhteşem Süleyman alıyor. Başka? Bu dönemde tarihin en kısa süren meydan savaşı iki saat sürmüş. Mohaç Meydan Muharebesi ile Macarlar yenilgiye uğratılmış kardeşler. Başka? Birinci Viyana kuşatması, kapıya kadar dayanmışız ancak hesaplayamadığımız bir şey var. Ağır kış şartları şu anda da gelinmeye başladı sanki. Deli gibi yağmur yağıyor.
Ağır kış şartlarından dolayı kuşatma mecburen kaldırılıyor. Yani başarısız. Şimdi şuraya dikkat ediyoruz. Almanya'ya gitmişiz bin beş yüz otuz ikide. Almanya seferi hemen bir sene sonrasında İstanbul Anlaşması var. Bu anlaşmaya dikkat et, ileride bir daha karşımıza çıkacak. bin beş yüz otuz üç İstanbul Anlaşması'yla bundan sonra Avusturya Kralı Arşidükü Osmanlı sadrazamına eşit olacak. Yani Cumhurbaşkanı Başbakan'a denk olur mu? Olmaz. E o zaman biz burada Avusturya'ya karşı neyi kurmuşuz? Siyasi bir ne kurmuşuz burada kardeşler? Üstünlük kurmuşuz. Kime karşı? Avusturya'ya karşı. Fatih döneminde ilk ticari ayrıcalıklar verilmişti. Bu dönemde Fransa'ya ilk kapitülasyon, ilk kez ne verilmiş? Kapitülasyon verilmiş. Değil mi? Kime? Fransa'ya. Niye? Şundan dolayı. Amaç Hristiyan birliğini parçalamak. Amaç Akdeniz'deki ticareti ne yapmak kardeşler? Canlı tutmak. Bu sebeple Fransa'ya ilk kez kapitülasyon Kanuni döneminde, ticari ayrıcalık Venedik'e ilk kez Fatih döneminde verilmiş. Bu dönemde Haçlı versus Osmanlı, bir tarafta Barbaros, bir tarafta Andre Doria birbirine giriyorlar. Preveze Deniz Savaşı'nda Osmanlı Savaşı kazanıyor. Haçlı ne yaptı? Kaybetti. Şuna dikkat ediyoruz. Akdeniz Türk Gölü haline ne yapmış oldu kardeşler? Gelmiş oldu. E o zaman Karadeniz ne zaman Türk Gölü haline gelmişti? Peki o zaman onu söyleyelim. Kırım'ın alınmasıyla Fatih döneminde Akdeniz ne zaman Türk Gölü haline gelmiş? Kanuni döneminde, aman diyeyim K P S C, A Y T C, Y K S C yani kardeşler dikkat edin. Akdeniz Türk Gölü haline Kanuni döneminde geliyor. Kanuni döneminde. Başka? Osmanlı İran arasındaki ilk anlaşma Amasya Anlaşması Kanuni döneminde ne yapılıyor? İmzalanıyor. Bu dönemde Hint deniz seferlerine çıkıyor. Portekizlileri Hindistan'dan atmak istiyoruz. Niye? Müslümanlara zulmediyorlar. Ancak gemilerimiz okyanusa dayanıksız olduğu için girişim biraz başarısız oluyor. Peki bu seferlerde kimler bulunmuş? Adamlara dikkat ediyoruz. Hadım Süleyman Paşa. Piri Reis soruyorlar, Kitab-ı Bahriye adlı eserin sahibi. Piri Reis Piri Reis'in yazmış olduğu eser aşağıdakilerden hangisi? Kitab-ı Bahriye döndürüp Ö S Y M sorabiliyor. Abuk subuk soru bankalarını salla. Koca Murat Reis abuk subuk soru bankalarında kesinlikle çıkar. Dikkat et, işte Ö S Y M'nin sorduğu Seydi Ali Reis, Miratül Memalik, Memati, Kurtlar Vadisi'nde Miratül Memati, Memati Seydi Ali Reis, Kitab-ı Bahriye ise Piri Reis'tir diyeceğiz. Bu dönemde Trablusgarp alınıyor. Kim alıyor? Turgut Reis alıyor. Sonra Turgut Reis diyor ki Piyale Paşa'ya gel kanki diyor, beraber girelim İspanya'nın elinden Cerbe'yi alalım diyor. Piyale Paşa'yla Turgut Reis birlikte işbirliği feat atıyorlar. Nereye alıyorlar? Cerbe'yi alıyorlar. Kimden? İspanya'dan alıyorlar. Dikkat et o zaman. Hadım Süleyman Paşa nerede? Hint Deniz Seferi. Piri Reis, Kitab-ı Bahri, Hint Deniz Seferi. Koca Murat Reis, Hint Deniz Seferi. Seyid Ali Reis, Miratül Memati, Hint Deniz Seferi. Turgut Reis, Trablusgarp'ta T T bak. Turgut Reis, Trablusgarp. Piyale ile Turgut Reis birleşiyor. Cerbe alınıyor. Ve Sokullu dönemine giriyoruz kardeşler. Artık yükselme dönemini bitirmenin zamanı geldi. Sokullu hem Kanuni'ye hem ikinci Selim'e namı diğer Sarı Selim'e hem üçüncü Murat'a sadrazamlık yapmış bu adam. Öyle bir yapmış ki Kanuni'den sonra dönemin ismi Sokullu dönemi olarak anılmış. Kıbrıs, işte o Kıbrıs bu dönemde alınıyor. Kimin döneminde? Sokullu döneminde. Bak, Preveze olumlu bir şey. Kanuni döneminde Akdeniz Türk Gölü haline geldi. İnebahtı Haçlılarla yapılıyor. Osmanlı bu savaşı kaybediyor. Osmanlı donanmasını İnebahtı'da kim yakıyor? Haçlılar yakıyor. E peki şöyle soru gelebiliyor. O aşağıdaki yerlerden hangisi Osmanlı donanmasının yakıldığı yerlerden biri değildir diyor. Soğuk içiniz diyeceğim bunu. Soğuk içiniz kardeşim. İ'si İnebahtı, Ç'si Çeşme, N'si Navarin, S'si Sinop. İnebahtı'da Haçlı yakıyor. Çeşme, içinizin Ç N S'si, Çeşme, Navarin, Sinop'ta ise Ruslar var. Hatta Navarin'de yanına İngilizleri de ne yapıyor? Alıyor. Kim? Ruslar. Dikkat et, İnebahtı, Haçlı, Çeşme, Navarin, Sinop'ta kim varmış? Ruslar varmış. Çok dikkat et. Başka Sokullu döneminde Tunus ele geçiriliyor. K P S C kardeşler şunun ismini sorabiliyorlar bazen. Vadi Seyl, Vadi Seyl Savaşı'nda Fas alınıyor. Fas da alınmış, Tunus da alınmış. Ne zaman? Sokullu dönemi. Kıbrıs'ta alınmış. İnebahtı'da donanmamız yakılmış. Adam demiş ki proje geliştireyim kardeşim. Don Volga Kanal projesi, Süveyş Kanalı projesi, Karadeniz Marmara projesi. Üç tane projeyi geliştirmiş ancak projeler onaylanmamış. Bütçe yetmedi herhalde. Onaylanmamıştır. Yani projeler yarım kalmış. Elin Rus'u, İngiliz'i bu projeleri ne yapmış? Tamamlamış. Dikkat edin, Don Volga projesi, Süveyş Kanalı, Kızıldeniz, Akdeniz, Karadeniz Marmara projesi. Bunlar da Sokullu'nun projeleriymiş. Detayına gireceklerini zannetmiyorum projelerin. Abuk subuk soru bankalarında girebiliyor tabii ki de. Dikkat edelim kardeşler. O zaman Kanuni dedik. Kanuni, Kanuni, Muhteşem Süleyman, muhibbisin sen dedik. En kısa süren meydan savaşı. Belgrad hop çekti, geri aldı. Viyana'yı kuşattı. Başarısız oldu. Kışın geldi çünkü. Almanya'ya gitti, Merkel'in yanına. Dedi ne oluyor falan filan. İstanbul Anlaşması yapıldı. İstanbul Anlaşması'yla Avusturya Kralı'na üstünlük kurduk. Siyasi bir üstünlük. Fransa'ya ilk kez kapitülasyon verdik. İlk ayrıcalık Fatih Venedik'e vermişti. Bunları niye yapıyoruz? Hristiyan birliğini parçalamak, Akdeniz ticaretini daha canlı hale getirmek. Haçlı Osmanlı Savaş, Barbaros, bir tarafta Andre Doria, Preveze Deniz Savaşı yaşanıyor. Akdeniz Türk Gölü haline geliyor. Karadeniz Türk Gölü haline gelmişti. Kırım'ın alınması Fatih zamanındaydı. Osmanlı-İran arasında ilk anlaşma Amasya Anlaşması bu dönemde. Hint Deniz Seferleri Portekiz'e karşı. Okyanusa dayanıksız gemiler var. Kimler var? Hadım Süleyman Paşa. Piri Reis deyince akla, tamam şimdi buldum kitabı Bahriye. Eee Memati, Miratül Memalik Memati, Seydi Ali Reis, Koca Murat Reis de bu seferlerde. Turgut Reis diyor ki kardeşim Trablusgarp'ı ben alırım. Cerbe'ye Piyale'yi çağırıyor. Birlikte takılıyorlar Turgut ve Piyale Paşa. Sokullu dönemine geçiyoruz. Bu dönemde Kıbrıs alınıyor. İnebahtı'da donanma yakılıyor. Donanma nerelerde yakılmış? Soğuk içiniz. İnebahtı, Çeşme, Navarin, Sinop, İnebahtı, Haçlı, geri kalan da Ruslar bizi yakmışlar diyeceğim. Vadi Seyl, Fas, Tunus bu dönemde alındı. Don Volga, Süveyş Kanalı, Karadeniz, Marmara projeleri Sokullu'nun projeleri ancak başarısız kardeşler. İyi çalışmalar diliyorum. Kanalı beğenip abone olup yorum atarsanız sevinirim. Bana her türlü soru sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar diliyorum. O zaman zurnanın zort dediği yere geliyoruz. Nereye geliyoruz? Hop deyip geçeceğiz. Kültür ve medeniyet kısmı ki burası K P S C kardeşler için çok kazık bir kısım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.